İletişim çağının bize sunduğu çok büyük bir dezavantaj var. Biz bunu evvela televizyon reklamlarından edindik. Televizyon reklamlarında kusursuz bir dizayn vardır. Renkler, ışıklar, yüzdeki ifadeler. Orada bir aile imajı çizilir mesela bir mobilya reklamında. Bir çikolata reklamında bir gençlik imajı çizilir. Bizim yaşamımızla hiç uyuşmayan bir imaj. Ama şimdi yeni çağda, yakın dönemde şunu da görüyorum. Herkesin kendi reklam stüdyosu var. Instagram sayfalarımız böyle. Facebook paylaşımlarımız, postlarımız böyle. TikTok'ta çektiğimiz videolar böyle. O kusursuz kişiyi biz oynamaya başladık artık. Gerçek olmayan ve kusursuzluğu arz eden ve cennetmiş gibi görünen o televizyon reklamları artık kendi telefonlarımıza ve kendi durumumuza inmeye başladı. İşte o zaman şu oluşmaya başlıyor. Kendinizle ilgili kusurları daha fazla görebilir hale geliyorsunuz. Kendinizle ilgili kusurları daha güçlü ve daha fazla görmeye başladığınızda depresyona yatkınlığınız ve kendinizi beğenememe, şükredememe hali çok daha ciddi biçimde artmış oluyor.